Bağlama hakkında sıkça sorulan sorular bölüm 79'a kadar geldik. Diğer 78 bölüm için her zamanki gibi şu üst taraftaki linke tıklayın, yeterli olur arkadaşlar. Bağlamada kullandığımız akortların ne gibi önemi vardır arkadaşlar? Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Bu zamana kadar edindiğimiz tecrübeleri paylaşacağız. Sizler de yorumlar bölümünde mutlaka yazın, paylaşın ki diğer arkadaşlarımız da bilgilenmiş olsun. Şimdi bağlamaya yeni başladık. Kısa veya uzun sap bağlama çalıyoruz. Veya türkü okumuyoruz veya herhangi bir toplulukta, ortamda değiliz, stüdyoda ses kaydında değiliz. O zaman bağlamamızın hangi akortta olduğunun çok bir önemi yok aslında arkadaşlar. Aslında şöyle önemi yok. Elimizde 39, 40, 41 santimetre boyunda kısa veya uzun sap bağlama varsa onları zaten standart Si ve Do olarak ayarlayabiliyoruz. Bu iki seste kullanalım. Gerisinin şimdilik ilk başlangıçta bir önemi yok arkadaşlar. İşte Re mi olsun, Re bağlama mı alsam, Re kesik, işte mi mi olsun, ters telleme mi yapayım, işte uzun sap alıp kelepçe mi takayım, bu tür şeyleri hiç düşünmeyin arkadaşlar. Bağlamanıza odaklanın, oturun, çalışın. En az bir ay, bir yıl özür dilerim, haşır neşir olun, bağlamayı tanıyın, parmaklar tanısın, mızrap telleri tanısın. Ondan sonra artık ortam oldukça, kendinizi geliştirdikçe, okumaya başladıkça bunları düşünürsünüz. Dediğim gibi onun haricinde fazla teferruata girmeyin, harıl harıl çalışın arkadaşlar. Notlar aldım, arada bakacağım bu arada arkadaşlar. Şimdi mesela bir kursa gidiyoruz, kısa sap bağlama çalıyoruz veya uzun sap bağlama. Oradaki hocamızın zaten standart kendine göre ayarladığı bir sistem vardır. O da zaten ya Si'dir ya da Do'dur arkadaşlar. Ya da bir YouTube kanalını takip ediyorsunuz. Genellikle oralarda da ya Si olur ya Do olur. Yani La'ymış, Sol'muş, işte Do diyez, Re, Mi falan bunlar kullanılmaz. Çünkü herkesin elinde olan bağlamalar değildir. O ses aralığında olan bağlamalar herkeste yoktur daha doğrusu. Standart olarak Si ve Do çeken işte kısa sap, uzun sap bağlamalar vardır. YouTube kanallarında da Si veya Do ayarlanır. Mesela bizim kanalımızda yayınlanan tüm videolarda kullanılan bağlamaların akortları Do'dur arkadaşlar. Neden Do'dur ona da gelirsek, Do sesi hem erkekler hem de bayanlar için ortak bir sestir. Nota okuyacağınız zaman o tonda, o seste sesiniz çıkar. Yani dik bir ses olduğu için verimli bir ses elde edebilirsiniz nota okuyacağınız zaman. Türkü okumalara geçtiğinizde de bir tık olur ama işte ses renginizi ölçüp ölçtürmediğiniz süreçte sıkıntı olabilir. Onlara da geleceğiz. Yani dediğimiz gibi Biz do ayarlıyoruz ama genellikle si ve do oluyor. Bu şu anda mesela do akort her zamanki gibi arkadaşlar. Evet, ikinci aldığımız bir nota gelirsek bakalım. Piyasada üretilen bağlamaların hemen hemen hepsi standart olarak üretilen kısa sap ve uzun sap bağlamaların hepsi si ve do akort sistemine göre ayarlanacak şekilde yapılır. Kapak dereceleri, dengeleri ona göre ayarlanır. Bazı özel durumlar var. İşte 35, 36, 37, 38 santimetre tekne boylu işte kısa sap veya uzun sap bağlamalarda akortlar biraz daha diktir arkadaşlar. Yani notaları saydığımızda do, re, mi, fa, sol, la, si diye gidiyoruz ya. İleri gittikçe böyle sesler tiz, oktava doğru çıkar arkadaşlar. Böyle düşünelim, böyle düşünerek hareket edelim. Küçük tekneli 35 ile işte 38 arası tekneli bağlamalarda tekne boyu küçülüyor, sap boyu kısalıyor arkadaşlar. Bağlama küçüldüğü için daha dik. Yani mesela si kullanamazsınız. Belki si kullanırsınız. Si akordunu çeker zaten. Orası eyvallah. Ama pes ses, yani bozuk ses, cızlamalı sesler elde edersiniz. O zaman olmaz. Ne yaparsınız? 35'te mesela do diyez re mi, işte 36-37 oldukça do, do diyez re gibi. İşte 38 oldukça do, do diyez gibi. Yani tekne boyu küçülürse daha dik, tekne boyu uzarsa daha pes sesleri akort edebilirsiniz. Mesela 42, 43, 44, 45 gibi kısa sap veya uzun sap bağlamalarda genellikle işte do, do diyez, re, mi bunları elde edemezsiniz. Teller patlayabilir, gergin olabilir patlamasa, kırılmasa bile, kopmasa bile. Bunlarda da genellikle la, işte sol, daha doğrusu sol, sol diyez, işte la, si bemol gibi, si, si bemol gibi sesleri elde edebilirsiniz. Daha pes sesleri elde edebilirsiniz. Daha önce kanalımızda bunları geniş kapsamlı işlediğimiz, incelediğimiz videolar var. Yine onlara da bakabilirsiniz. Mesela işte diyelim ki üçüncü aldığımız nota gelelim. Diyelim ki aradan birkaç sene geçti arkadaşlar. Okumaya başlayacaksınız. Okumaya başlarken ses tonum nedir? Acaba benim bağlamam, benim ses rengime, ses tonumu uyuyor mu? İşte bu soruyu hemen hemen herkes sormuştur arkadaşlar kendi kendine. Şimdi burada aslında bilir kişiden destek almak lazım arkadaşlar. Bu bildiğiniz bir derstir. Bilir kişiye, bir kursa, bir işte şan hocasına gidip bunu danışmak lazım. Özel dersini almak, özel olarak bunu sormak lazım. Yani bana mesaj atarak, bana video atarak, bana görsel yollayarak, bana işte şöyledir böyledir diyerek veya X bir kişiye aynı şekilde yaklaşarak bunları öğrenemezsiniz. Çünkü işte sen bir türkü oku, ha senin sesin do'dur deyip işin içinden çıkmak olmaz arkadaşlar. İşte sadece türkü şarkı okuyarak bunlar ölçülmüyor. İşte oktav aralıkları, nota okumalar yaptırılıyor. Farklı farklı şeyler var arkadaşlar. Şan dersine giriyor. Ancak bu şekilde %100 sonuç elde edebilirsiniz. Ha, onun haricinde şunu diyebiliriz.
Arkadaşlar piyasada genellikle bayan sesleri do, do diyez, re, en fazla mi diyelim. Bunlar işte bayan sesidir. İşte re, mi, fa, fa diyez sesleri de genellikle erkek sesidir. Ha, siz şöyle bir şey de yapabilirsiniz işte bayanlar için diyorum mesela. Bağlama çalıyorsun, elinde hazır kısa sap veya uzun sap var. Do akordu çek otomatikmen. Bir bak nasıl rahat okuyabiliyor musun? Kendince güzel sesler çıkıyor mu? Ha iyi güzel tamam, hiçbir eğitmen yok, hiçbir destek alacağın şey yok. Bakarsın. Bir de elinde bir de si akort çekersin. Bir de öyle bakarsın, sesi düşürerek bakarsın. İkisini denersin. Hangisi seni yormuyorsa ona göre ilerleyebilirsin. Mesela erkekler de böyle yapabilir. Kısa sap bağlamada re, mi, fa, fa diyez seslerini elde etmek biraz sıkıntıdır. Kelepçe falan kullanmak gerekir arkadaşlar. Ama uzun sap bağlamanız varsa elinizde onu kısa sap bağlama akorduna çekin. Ondan sonra ya da kelepçe takarak uzun sapa sesleri ölçüp o şekilde hareket edin arkadaşlar. Daha önce işte kelepçe kullanımı, mi akort nasıl olur bağlamada, ters tellemeler nelerdir, işte hangi sesimize göre bağlamayı nasıl akord ederiz vesaire. Bu tür videoları zaten yayınladık. Kanalımızda izlerseniz göreceksiniz arkadaşlar. Evet, yani bu tür ufak tefek tüyolar verebilirim sizlere arkadaşlar. Ama onun haricinde bilir kişi olması gerekiyor mutlaka ve mutlaka. Şimdi mesela bir de diyelim ki bir türkü dinliyorsunuz, birisi çalmış veya bir albüm kaydı var. Onunla birlikte çalmak istiyorsunuz. Önce bağlamanızın akordunu ona göre ayarlamanız lazım. Onunla birlikte çalıp çalışmak istiyorsanız seslerin farklı duyulmaması gerekiyor arkadaşlar. Farklı bir duyum olursa kulağınıza o şekilde farklı sesler oturmuş olursa ileride çok büyük sıkıntılar yaşarsınız. Hem okurken hem farklı kişilerle bir araya geldiğinizde bir türlü o seslere uyum sağlayamazsınız. Ortama ayak uyduramazsınız. Bir de şöyle bir konu var. Diyelim ki biraz zaman ilerledi. Artık farklı bağlamacılarla, işte bağlama çalanlarla, farklı enstrüman çalanlarla tanıştın. Aynı anda çalmak istiyorsun. İşte o zaman da akordunu eşit yapman lazım. Onlar do ise senin de do. Onlar si ise si, mi ise mi. Bir şekilde bağlama bulup onlara göre veya düzen değiştirip onlara göre ayak uydurman gerekebilir. Albüm kaydına gittin. Sanatçı senden mi istiyor. Senin elinde do bağlama olmaz. Ona göre araştırmanı yapıp veya düzenini değiştirip mi akortta veya işte fa ise fa, do ise do çalman lazım. Yani solistin var diyelim ki işte sahne yapacaksın, bir bayan veya erkek solistin var. Onun sesini bilip ona göre bağlamayı akord edip veya ona göre bir bağlama uydurup çalman gerekiyor. Onun haricinde işin içinden çıkamazsın. Şimdi son olarak Sizlere iki tane video hazırladım. Onları şu an bu ekranda göreceksiniz. İkisi de aynı anda çalacak. Birisi bir bağlama Si akortta, bir bağlama da Do akortta arkadaşlar. Yani farklı seslerde iki bağlamayı veya farklı enstrümanları çaldığımızda sesler nasıl gelir, o uyuşmazlıklar nelerdir onu canlı canlı izleyip dinleyip görmüş olacaksınız. Benim aklıma gelenler, not ettiklerim bunlar arkadaşlar. Özet geçersek, yeni başladıysak hiç işte mi olsun, fa olsun, do olsun bunlara uğraşmayın. Standart bir bağlamanız varsa si, do çekin, başlayın çalışın arkadaşlar. Hiçbir şey düşünmeyin. Ortam oldukça, ilerledikçe, okumaya başladıkça profesyonel kişilerden destek alın, sesinizi ölçtürün, ölçün, biçin arkadaşlar. Yoksa da artık videolardan destek alarak, yardım alarak bu şekilde ilerleyin arkadaşlar. Bağlamanızı da ona göre tercih edersiniz. Dediğimiz gibi özette geçmek gerekirse bu şekilde olabilir arkadaşlar. İlla ki unuttuklarım, atladıklarım, yazamadıklarım var. Bunları da siz lütfen arkadaşlar yorumlar bölümünde başta da dediğimiz gibi yazın ki arkadaşlarımız bilgilensin. Şimdi hem Si hem de Do akortta çalınmış iki bağlamayı da size aynı anda dinlettiriyorum. Bakın farkları nelermiş. Başarılar dileriz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.